181 ya da 170.
Zonguldak'ta oy kullanma işlemleri başladı. Saat 8 itibariyle vatandaşlar oylarını kullanacakları binalara geldi. Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan, eşi Ceyda Alan'la birlikte oyunu kullanmak üzere Fener İlkokulu'na geldi. Burada görevlilerden oy pusulası ve mührü alarak kabince 1116 sayılı sandıkta oyunu kullandı.
Zarf nerede? Sadece şey getirdi.
Hadi bakalım.
Başkanım. Başkanım buradayız bakın.
Uğurlu olsun. Şöyle atalım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sizlere de kolay gelsin arkadaşlar.
Çıkışta gazetecilere açıklamalarda bulunan Başkan Alan, temennimiz bugüne kadarki süreçte hem Zonguldak'ımız hem de ülkemizde gayet centilmence bir seçim yarışı, seçim ortamı oldu. Adaylar, liderler anlattılar, vatandaşlarımızdan oy istediler. Bizler de Zonguldak'ımıza bütün teşkilatlarımızla beraber meclis üyemiz, mahalle teşkilatımız, il başkanımız, ilçe başkanımız, belediye başkanlarımız derken hep beraber biz de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve adaylarımız için sahalardaydık. Gerçekten Zonguldak'ımızda bütün partilere teşekkür ediyorum dedi.
Tabii öncelikle temennimiz bugüne kadarki süreçte hem Zonguldak'ımız hem ülkemizde gayet centilmence bir seçim yarışı, seçim ortamı oldu. Adaylar, liderler anlattılar, vatandaşımızdan oy istediler. Bizler de Zonguldak'ımızda bütün teşkilatlarımızla beraber meclis üyemiz, mahalle teşkilatımız, il başkanımız, ilçe başkanımız, belediye başkanlarımız derken hep beraber biz de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve adaylarımız için sahalardaydık. Gerçekten Zonguldak'ımızda bütün partilere teşekkür ediyorum. Zonguldak merkezde bütün siyasi partiler yan yana gayet demokratik şekilde, centilmen şekilde kimse birbirine sataşmadan, kırıcı bir söz söylemeden süreci tamamladık. Bugün de sandık başındayız. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah ülkemiz için en hayırlısı olur. Bugün aynı zamanda 14 Mayıs Anneler Günü biliyorsunuz. Başta şehitlerimizin annelerinin, annemin, eşimin ve tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. İnşallah akşamleyin de sonuç bizim istediğimiz gibi olur. Zaferle sonuçlanır diye dua ediyoruz. Hayırlısı ülkemiz için inşallah.